Çok ciddi bir eleştirim var. Sayın Fikret Orman'a.
Fikretçiler.
Görmemişin oğlu olmuş, tutmuş, tutmuş, pipisini kopartmış diye bir laf vardır.
Aa! He? Ne?
Gülmeyin.
Ya burayı duymuyorsun ne diyor
Bak
Hocam dur.
ya?
bir dakika beyler.
Şeye bağladı.
Şimdi bakın. Fikret Orman'a ve Beşiktaş geleneklerine yakışmayacak.
Ne oldu ya? Bir dakika hocam dur. Dinlemiyor ki.
Hocam
Ne oldu?
Ne oldu? Sinan ne oldu ya?
ya durduramıyorum ya. Hale bak sen renginde.
Katılıyor bir şey oldu.
Katıldı katıldı.
Ya Ertem çok <laughs> bu kelimeyi kullanmayın da.
Ne oldu?
Çok alem Ertem.
Hocam sen konuşurken Ertem'le ikisi bir şeyler yapıyor bunlar ya.
O da biliyor, o da biliyor, hoca da biliyor.
Vallahi bilmiyorum.
Uyandın işi. <laughs> İş uyandı.
Hocam resmen seni
Vallahi anlamadım. Ben o anda bir şeyler söylüyordum.
Ya,
madara
Ne söylediğimi hatırlamıyorum.
Fikret Orman'a
ettiler hocam.
hoca uyandı o da.
kızıyordu.
Ya hoca var ya sen de.
Fikret Orman'a kızıyordu.
Sen ne oldu? Durdun yine Fikret Orman'a daldın yine.
Şimdi bak. Bir daha görmüş gibi bir şey dedi ya.
Mehter
Futbolda
Bak ne dedi? Bak
takımını ziyaret etmişler.
bakın beyler.
Rasim ne dedi?
Beyler demiştim ki futbolda bazı mistik güçler vardır.
Vardır hocam.
Adamın aklını alır.
Yani doğaüstü güçler.
Mistik güçler, ruhani güçler, doğaüstü güçler.
Evet. Sen de mistik güç var mı hocam kendinde?
Bir dakika. Bende mi?
Hissediyor musun bazen?
Bende yok da sende var zaten mistik gücün kralı sende. Baksana sırf suratına baktım mistik görüyorum.
<laughs>
Çok güzelim ama bu aralar yakışıklıyım.
Çok güzel.
Maşallah.
Falan.
Bu aralar yakışıklıyım.
Bir resmini çizeyim mi?
Yok hocam.
Ha.
Ya çiziyorsun ne abuk sabuk resim çiziyorsun.
Çiz, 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 çiz. Lay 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 lay.
Evet. Bak ben sana söyleyeyim hocam. 2-3 kilo falan verdiğim zaman yanaklarım falan küçülüyor.
Abi senin en önemli özelliğin sen brakisefalsin.
Küçülüyor. Ne?
Brakisefal. Senin kökenin Kafkasya'ya dayanıyor.
Ya nedir hocam anlat. Hocam Rus mafya babaları gibi.
Heh. Aynen Çeçen
Rus.
Ya bir yerden yine mafyaya bağlıyorsun.
mafya babaları vardır. Moskova'da büyük iş bitirirler.
Hocam
Benim gibi efendi
Brakisefal
evet hocam
adamı.
buruk, kafanın
Çeçen.
Benim gibi efendi adamı.
arkası düz.
Bir günde 21 adamın katliam emrini vermiştir Sinan Engin.
Ya kötü bir şey demedik ya. Daha. Sayın Fikret Orman, Beşiktaş Kulübü Başkanı olarak tarihe geçtiniz.
Adam mıdır? Adamdır tabii.
Tarihe geçtiniz. Lakin son bir haftadır televizyon kameraları, radyo kameraları, Esenler Otogarı'nın mobese kameraları, <laughs> efendime söyleyeyim gizli kameralar.
Hocam.
Neyi görsen konuşuyorsun. Konuş da Otogarı'nın mobese kameraları.
Hocam Esenler Otogarı'nı Mobese kameraları
Bu nereden aklına geldi?
Bir gece saat 2'de, bir
görüyor.
Nereden aklına geldi ya?
gece saat 2'de kar yağıyor.
Zaten avukatı da Esen Nur. Bak şeyli,
Program bitti.
Ben
kafiyeli.
Program bitti.
tanıştırdım.
Esen Nur.
Program bitti. Ertem Şener'le Esenler Otogarı'na girdik.
Aa hocam bir de
Biliyorum.
Nasıl kar yağıyor?
Ferdi Tayfur.
Kar yağıyor.
Karlı akşam.
Bir de Ferdi Tayfur çalar.
18 Ocak
Evet.
Susadım çeşme.
2016 Pazartesi akşamı.
Evet.
Esenler Otogarı'na girdik. Kar yağıyor. Araba gitmiyor.
Ne diyorsun ya?
Tabii.
Mobeseler var.
Ne
Ben de var.
Mobeseler
zaman gittiniz ya?
Araba.
18 Ocak 2016
Niye gittiniz siz?
Esenler Otogarı.
gecesi.
Mal mı geldi?
Bir işimiz vardı.
Mal mı?
Arap Faik mal yolladı.
<laughs>
Onu aldık.
Arap Faik kim?
Ya bilmiyor musun? Ha.
Ha evet.
Ondan sonra oradan evlere dağıldık.
Arap Faik kim ya?
Mal.
Anlatırım sonra.
Hocam.
Şimdi sevgili Fikret Orman, ya görüyorum o kanal, bu kanal, radyo, şu, bu, mobese kamerası, gizli kamera,
Ertem mal sever misin? Mal karadan geldi. İşte mal müdürü var Ertem sen bil.
Evet biraz fazla.
efendime söyleyeyim bu mikrofon.
Hocam aynı çocuğunun ne örneği vermişler.
Ha, şimdi Türkçemizde kötü
Hocam.
Rasim ne yaptın ya?
ama çok manidar.
Hocam gördün mü ne yaptığını ya?
Ama doğru.
Haklı çocuk, müsaade et anlatacağım.
Ya hocanın sözünü kesmeyin ya.
Türkçemizde görgüyle ilgili bir atasözü vardır.
Türkçemiz. Bravo. Çok güzeldir hocam atasözü.
Buradan da herkesten bağışlıyorum. Gece saat 12'yi falan geçti. Bir laf vardır. Görmemişin oğlu olmuş. Tutmuş pipisini koklamış.
Hocam
Hocam deme öyle ya.
Hayır, bu suç değil, bu suç değil.
kulağını de ya. Değil.
Bak ne diyorum?
Kulağını hocam.
Çok kibarca.
Bir dakika.
Hocam bu neyle alakalı?
Bu
Biraz fazla.
Bir susarsanız anlatacağım.
atasözleri ve deyimler sözlüğünde
Bir dakika.
Evet.
her lisenin kütüphanesinde bulunur.
Fazla mı? Fazla mı? Ya sen diyorsun ki Fikret Orman biraz fazla mı konuşuyor
Müneccimde bulunur.
Şimdi bir
Müneccim bilmem
diyorsun.
adam araba alır, son model.
nesi.
Yedin mi diye sor.
Arar, Ertuğ araba aldım, Rasim araba aldım, çıkar bir etiler, bir daha etiler.
Her yerde. Ya da lüks bir saat alır.
İnsanlar beni gör.
Lüks bir saat alır.
Şimdi o derler
Tamam da
Şöyle
ki ya bu nasıl
hocam.
gösterir her yerde falan.
görgüsüz bir adam.
Hocam stadı bir şey söyleyeyim bak.
Anlatacağım.
Bir, stadı kimse cebinden para falan vermedi.
Ha. Ya şimdi bir dakika müsaade et, aynı şeyleri söylüyoruz.
Beşiktaş kulübünün parasıyla yapılıyor. Ha yani.
Ya sevgili Fikret Orman kardeşim, doğrudur dünyanın en güzel stadı.
Ha Beşiktaş kulübü adı.
Doğrudur Beşiktaş kulübüne çok layık bir stattır.
Böyle bir stat yok ya.
Doğrudur Beşiktaş'ın anasının ak sütü gibi.
Böyle bir stat yok.
Tapu şeyden yıllardır gelmiş, tapu senin değil ama kullanım hakkı senindir. Hiç tapu ve tarihe Fikret Orman zamanında yapılmış olarak geç.
Geçmiştir. Tabii.
Hiçbir lafım yok. Ama sen manasız şekilde çok mana tevazuya gireceğine, görgü sınırlarını zorlayacak
Geçiyor geç. Sinan Engin seni küçümsüyor hocam.
Yok yok küçümser mi?
açıklamalarla tuhaf işler yapıyorsun ve şimdi ben birazcık zekiyimdir.
Doğru.
Yani normal insan zekasındayımdır.
Evet hocam. Yok yok yok.
Fikret Bey muhtemelen genç olmasa bile ve çok hoş
Yok yok. Çok yükseksin hocam.
Hocam senin IQ 143 hocam.
olmayan çok daha zeki bir adamdır ama Fikret Orman gibi çok zeki bir adam.
Katılıyorum.
Çok zeki bir adam.
Katılıyorum.
Fenerbahçe ile şampiyonluk yarışındayken tutup da
Müteahhittir.
Galatasaray evet yanlış.
oynayacağın ve rakibinle oynayacak Galatasaray'a bundan 28 yıl önceki 8-0'lık Ankara Gücü maçından dolayı tırnak içinde
Yanlış.
Doğru söylüyorsun.
şike yapıldı imasında bulunması bunu Fikret Orman gibi IQ seviyesi 143 ve üzeri olan bir insana
Bunlar bilinen şeyleri anlatmaya gerek yok bir daha evet. Doğru.
143. 143 IQ seviyesi tabii.
ya zeki demek istiyorum.
Bir dakika hocam.
143 zekidir değil mi?
Ama 143.
Ha.
143 zafer.
Ya yapma be kardeşim, yapma, özür
143
Hocam
dilerim adam.
Peki hocam sen
zafer.
stat
Yakışmadı.
143
müsaade eder misiniz?
de var ya az
zafer.
Bir Beşiktaşlı
143
yeni oğlu yeni değilsin.
olarak
Niye
Haydi Ertem.
Apo.
143 zafer.
143 rakamını kullanıyorsun?
Bir dakika dur Rasim.
143 sınırdır.
143 zafer.
Efendim Sinan.
Sen sever misin 143 zafer?
143 sınırdır.
Hocam doğrudur.
Efendim Sinan.
Mesela normal insanlar, ben sana söyleyeyim.
Ay, sınır
Hemfikirim.
Ben 110 filanımdır.
80 hocam.
Senle
Ben
Bak ben
hemfikirim.
yaşıyorum bunu.
110'umdur. Sen 115'indir.
Ertem ben yaşıyorum.
Sizler 115, ben 130'dur.
Hocam.
Ama Fikret Orman
Evet.
Bir dakika.
145'tir.
Ya şu Sneijder'e gelmeden şu bizim Zafer Spor maçını versene ya.
Sayın Başkan. Geleceğim ona Sinan abi. Kimin maçı?
143 Zafer'in programı şeyim var, takımım var.
Efendim? Kim?
143 Zafer'in takımım var.
143 Zafer'in takımı falan yok. Yani 143 Zafer dedirtiyorsun bana ya Allah aşkına.
Ya Ertem artık o yerleşti.
Sevgili seyirciler, Sneijder dün Galatasaray 4-3 Eskişehirspor'a yenilirken
Yani
Hiç hatırlatma ya.
maç sırasında eşi Yolente Kabu ile beraber bir görüntü paylaştı.
alışmışsındır artık.
Dursun Özbek bir düğündeymiş. Çok enteresan bir görüntü. Bir izleyelim. Hocam siz de biliyorsunuz bu görüntüyü. Bir izleyelim isterseniz.
Evet, Instagram'da bir program var biliyorsunuz. İşte köpek oluyorsun, maymun oluyorsun,
Ahmet Çakar'a nasıl bakıyor? Ahmet
Allah Allah. Bu
ayı
Çakar'a
ne olmuş bunlar?
oluyorsun.
Ben Ahmet Çakar'a lafı bırakmak istiyorum.
Bu ne abi?
Ahmet Çakar'a.
Burada işte köpek oluyorlar. Köpek mi arkadaşlar? Yanlış bir şey söylemeyeyim.
Ahmet Hoca nasıl bakıyorsun ya?
Köpek olup hani Instagram'daki programda, evet maç saati.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bu maç saati mi Ertem? Maçı seyretmiyorlar ha?
Ne biliyorsunuz belki değildir ya.
Diyor maç.
Maçı seyretmiyorlarmış, evet.
Hakikaten mi ya?
Şimdi ben doğru mu anladım?
Vallahi mı?
Galatasaray futbol takımı Eskişehir'de destan yazarken
<laughs> Dedesi tanıyor.
Hı hı.
Galatasaray'ın iki tane başkanından biri olan Schneider ve karısı.
Doğru değil mi arkadaşlar? Yanlış bir bilgi vermeyelim.
Şimdi ben yanlış bilmiyorum.
Doğru söylüyoruz değil mi?
Evet.
Maç sırasında.
Yok kardeşim.
Ya hocam Galatasaray'ın hocam
Dün gece paylaştıkları, maç saati değil, dün gece paylaşmışlar bunu.
Ama de maç seyretmişler o zaman.
Maç saati değil, dün geceki paylaşımları.
bir de
Ya bunda bir şey yok abi.
Yani Galatasaray yenildikten sonra.
Ertem dil sürçmesi var hoca, düzeltsene oğlum ya. Hocam Galatasaray'ın başkanı Dursun Özbek'tir.
Tek yok söylüyorum. Bak kardeşim. Galatasaray şu anda hisseli harikalar kumpanyası olmuş.
Ne diyorsun? Galatasaray başkanıdır ya.
Galatasaray'ın iki tane başkanı var. Biri idari başkan, biri sportif başkan. İdari başkan, lütfen beni bağışlasın. Bu yaptığı fedakar satışlardan dolayı bilezikçi Dursun Bey. Dün akşam bir düğün, ya kötü bir şey söyleme.
Ya hocam yapma ya.
Dün akşam bir düğünde,
Deme abi.
Instagram değilmiş, Snapchat'miş, fark etmez.
tamam fark etmez.
Sosyal medyada işte.
Dursun Bey maç esnasında bir düğünde, doğru mu?
Snapchat'te. Doğru.
Sportif işlerden sorumlu başkan Schneider ve karısı,
Ya ne başkanı hocam, futbolcu Sneijder ya.
bir dakika abi anlatacağım. Yalıyorlar. Doğru mu?
Aa, hocam lütfen.
Tavşan mı köpek mi ne olduğu belli değil. Muhtemelen böyle bir lokantada yalama durumları var.
Neyi yalıyorlar?
Hayır, ben yapıyorum. Dil niçin çıkar?
Hocam bu makara gırgır bunu yapıyor şimdi, gençler yapıyorlar böyle
Tamam ben çok makara. Hakikaten.
Hocam
Dün akşam da
şeyler.
4-3'lük yenilgiden sonra yapılmaz.
bir dakika ya. Dün akşam Dursun Özbek şeyde makara yaparken düğünde Schneider ve muhterem hanımefendi eşi burada yalamalık yaparken Galatasaray'ı da Eskişehir'de şey haline getirdiler.
Ya
Paçavra haline getirdiler. Küme düşmeye namzet bir takım Galatasaray'ı dağıttı.
vay vay vay.
Şimdi şu var. Şu iki görüntü. Dursun Özbek'in düğünde olması. Korku filmlerinde müthiş rol alsa büyük bir aktör olabilecek yeni hocası. Ki bugün bu sene 5. hocaları biliyorsunuz değil mi Galatasaray'ın?
Evet 4 galiba.
Hamza,
Dur.
4.
Mustafa Denizli, Orhan Atik,
2 3 Riekerink.
Riekerink 4.
Rikerik 4 oldu.
Hocam bir maçta da Taffarel Atletico Madrid'e Mustafa Denizli.
Tamam işte 5, 5, 5. Ben anlamadım.
Hayır hayır hocam Mustafa Denizli gitmedi yani Atletico Madrid.
Tamam 5, 5, 5 fark etmez.
Bir maç hocam o. Sayılır mı Taffarel?
5. Galatasaray kulübünü rezil etmiş bir organize çeteyle karşı karşıyayız. Bu çeteyi kötü anlamda söylemiyorum. Organize grupla karşı karşıyayız. Ve Galatasaray'ı görüyorsun. Dördüncülük şansı yok. Beşincilik şansı çok zor. Türkiye Kupası'nda Rizespor'u geçebilecekler mi? Bilmiyorum. Geçerlerse karşılarında Fenerbahçe'de olsa, Konya'da olsa şansları çok az. İşte tablo bu. Bak Galatasaray'ı yaladılar kardeşim.
Maalesef yaladılar. Şu hale bak.
Galatasaray'daki
Ya hocam
Rezillik.
sistem Ertem'cim.
böyle deme ya.
Rezillik. Ya bu işte ya.
Galatasaray'daki sistem, bakın Galatasaray'daki sistem şu.
Yenilginin arkasında böyle rezillik olur mu ya?
Çok kısa 30 saniyede özetleyeceğim. Galatasaray'daki antrenörleri futbolcular getiriyor, futbolcular gönderiyor. Hiçbir futbolcu Galatasaray'da kadro dışı kalmadı. Sistem belli. Bakın hep belli ve bildiğim için de söylüyorum. Kulak misafiri olduğum için. Mustafa Denizli gelirken bazı antrenörler oyuncular istemiyor ve Mustafa Denizli'nin gitmesi için bazı oyuncular çaba sarf ediyorlar. Hamza Hoca için aynı yapıldı.
Kesin. Kesin.
Bu Riekerink için de aynı şekilde yine futbolcular getirdi. Başta Sneijder olmak üzere.
Doğru.
Yani Galatasaray'daki sistem tamamıyla hocanın demin dediği gibi, hoca biraz
Doğru. Çok problemli.
Bir de şu görüntüyü tam ekran getirsene bana ya.
belki hoca bir de abartıyormuş gibi göster. Bir saniye bitiriyorum hocam. Hoca belki biraz abartıyor, hani başkandı falan dedi. Evet, Sneijder ve bazı oyuncular Galatasaray'ın futbol takımının hocalarını gönderiyorlar, alıyorlar da. Ve bunlar karar veriyor. En son örneği Riekerink'tir. Riekerink örneği demek ki bir futbolcuların talimatıyla, bazı futbolcuların tavsiyesiyle alınmış. Çünkü Dursun Bey ne kadar mali açıdan bu kulübe iyi şeyler yapıyorsa ama sportif açıdan tam tersi çok kötü şeyler yapıyor.
Şimdi
Bu ortam hazırlayarak. Şimdi diyorsunuz ki Dursun Bey düğünde, demek ki o da takımdan umudunu kesmiş.
düğün resimleri var mı kardeşim?
Şimdi maalesef Galatasaray takımında futbolcuya dayalı düzen değişmediği sürece arkadaş Galatasaray'da hep futbolcular gidiyor Ertem, şeyler, antrenörler gidiyor. 4 antrenör geldi gitti geldi gitti. Bir tane futbolcuya bir şey olmadı. Bir garibim bırak kaçtı. Ben buradan ne dedim Mustafa Denizli'ye? Hocam kaç kurtul dedim. Hocam zonayı biliyor musun sen, zona?
Hastalık.
Zona ne hastalığıdır?
Sıkıntı. Strese bağlı, strese bağlı.
Mustafa Denizli'de zona hastalığı varmış, çıkmış biliyor musun?
Çıkar da bu kadar dert.
Adamda zona çıkmış.
Çıkar çıkar.
Adamı kandırdılar.
Çıkar.
Mustafa Denizli'yi 6-7 transfer yapılacak diye kandırıldı. Ve dolayısıyla Mustafa Denizli'yi kaçtı. Arkasına bakmadan ortada yok. Gören yok Mustafa Denizli'yi. Bir arkadaşını gördüm. O anlattı. Hoca dedi müthiş dedi zayıfladı. Müthiş dedi moralsiz ve zona çıkarmış. Mustafa Denizli zona hastalığı.
Aa.
Evet abiciğim.
Öyle mi? Yapma ya.
Sıkıntıdan, stresten.
Tehlikeli bir hastalık mıdır?
Yok.
Yok. Geçer
Çok
Değil, geçer.
ya.
moralsiz değil mi? Geçen beni aradı Mustafa Hoca.
Geçer.
Geçer geçer.
Konuştuk ama tabii ki bunları konuştuk.
Ne zaman?
4-5 gün önce
Evet işte.
Ya bir de çok büyük
konuştuk, sohbet.
Bu ne abi?
ümitlerle geldi. Şaşırdı adam.
Ama yani enkaz devraldı adam.
Evet, takım maçta, başkan düğünde. Eskişehir'de takım maç sırasında
Evet, ben normal karşılıyorum.
Dursun Başkan düğünde.
Ya, aslında bir şey söyleyeyim mi bak.
Normal karşılıyorum. Bunu
Başkanın düğünde en önemli oyuncun karısıyla yalama işlerinde.
ya hocam öyle deme ya.
Hocam bir şey söyleyeyim. Düğündekilerin söylediğine göre, düğündeki
Evet.
Hocam
Evet.
arkadaşların söylediğine göre ki istihbarat bu yönde sağlam.
Evet.
Olmasa söylemem böyle bir şey. Telefondan bile takip etmemiş Sayın Başkan.
neyi?
Abi futbol bırakmış Ertem.
Yani iyi bir şey mi bu?
Hayır, bırakmış işte Sinan abi gibi bırakmış yani.
Ertem futbol takımını bırakmış artık abi.
Bakın beyler, Galatasaray Kulübü sahipsiz falan değildir. Ne idüğü belirsiz insanlar. Yani bunu Sayın Başkan için söylemiyorum.
Galatasaray'da şu anda at koştururken, ya şimdi bak utandım ya. Riekerink denen bir adam var. Belki iyi bir şey, eski futbolcuymuş bu. Bizim dönemimizin futbolcularıymış. Ajax'a falan oynamış galiba. Bir yerlerde
Ne?
Ya yazık gariban bir adam hocam, getirmişler koymuşlar.
oynamış. Tamam.
Galatasaray Kulübü deneme tahtası mı?
Bir dakika abi.
Galatasaray Kulübü kobay mı ya?
Riekerink diyorsun ki ya utanmadan, ben bunu Sneijder
Nasıl gariban adam ya? Adam
Ya gariban herif ya
için söylüyorum.
ne
koymuşlar oraya.
Utanmadan köylünü rahatlıkla hakim olacağın, söz geçireceğin bir adamı altyapıya getiriyorsun ekmek kazandırmak için.
gariban be abi be.
Saygı duyarım. Herkesi yiyorsun ve o adamı oraya getiriyorsun ve sonra gidiyorsun karınla Galatasaray camiasına hakaret edercesine yenildiği bir gece esnasında veya sonrasında yalama işlerine giriyorsun. Yalama diyorum, yanlış anlaşılmasın. Onlar yaladıkları için, dil çıkarttıkları için söylüyorum.
Hocam o şey ya, yani öyle görüntüler yapıp şimdi gençler yapıyor böyle şeyler.
Ne? Hı.
Kendilerini komik gösteriyorlar. Böyle bir şey yani.
Zaten kendileri komik. Bunları böyle yapmalarına gerek yok ki.
He?
Galatasaray içine eden bir adam. Zaten kendisi komik.
Ama biraz ağır oluyor hocam bu.
Aa hoca seni de yapmışlar.
Ne o?
Şu an seni yapmışlar.
Ne ağır oluyor.
Ver bakayım.
Bak.
Ulan ver bakayım. Ver kardeşim.
Ağır yapılıyor hocam bu böyle sosyal medyada böyle şeyler yapılıyor.
Aa.
Al bakın kardeşim. Türkiye bakın kardeşim. Gel kardeşim. Gösterebiliyor muyuz? Bir şey oluyor mu? Sakat oluyor mu RTÜK açısından?
Yok sen ne alıyorsun?
Bir dakika.
Şu olmaz.
Al kardeşim.
Bak dil çıkarıyorsun sen de.
Al. Göster. Al çalıştır. Nasıl çalışacaksan çalıştır.
Çalışıyor çalışıyor.
Al. Göster. Dur.
Bak sen de dil çıkarıyorsun şimdi hocam.
Evet.
Onu yapıyorlar, sen çıkarmıyorsun onu, sen öyle ya, görüntü oluyor, komik oluyor.
Çalıştır.
Bak. <laughs> Gördün mü hocam ya? Şimdi ne bu şimdi sen? Sen şimdi yalıyor musun? Yalama işine mi girdin?
Şimdi bakın beyler.
Yapar bunu insan ya.
Ben GEREĞİNDE YALARIM, GEREĞİNDE ISIRIRIM.
Devamlı selfie çekmiş.
Benim adım Ahmet Çakar. Benim Beyaz TV, önce Allah'a, sonra aileme, sonra Beyaz TV dışında hiçbir kimseye, kuruluşa sorumluluğum yok. Beyaz TV'de siz burada program yaparken, ben hastayken gidip de...
<laughs> Ya Ertem şunu indir lan. İndir. Bu ne oğlum ya?
Hocam çok güzel yakıştı bu.
Ya hocam.
İndirsene sen telefonda bunu. Değişik şeyleri var bunların biliyor musun?
Ya beyler, siz normal canlı yayında yalıyorsunuz, ben size karikatürde yalıyorum.
Sana bir şey söyleyeyim, çok güzel. Ya sabah. Bir dakika.
Ara hocam çok çok fena çaktın he.
Saat 11'den beri Fener'i yaladın. Saat 11'den beri
Çok fena çaktın.
Evet.
Çok fena çaktın.
Fenerbahçe'yi yaladın. Fenerbahçe'yi yaladın, yuttun.
Aziz Bey'i de yalalım.
Ya Sinan 35 yıllık dostum
Fener yok.
Ne dedi adam?
olmasan sana şu anda 100 yılın tıpasını takacağım ama
YALAYAN YALAYANA.
Yapma.
35 yılın.
Aa, ayıp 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 ayıp.
Diyorsun ki bak çok önemli bir şey söyledi. Tıpa
Yapma.
Ver Ertem ver.
derken ne derler? Kapak kapak.
Hocam yalayacağım derken şampiyon olacak dedim.
He kapat. Tag life diyorlar hocam.
Durup dururken Fenerbahçe bu nedir?
<laughs>
Var mısın iddiaya?
Varım.
Tamam.
Ver hadi girin be.
Neyine istiyorsan.
Girin.
Sen belirle. Ama Onur Bey bizim abuk subuk işler yapmayın. Yok
Tabii
Bizi de yaptılar.
şartiyatmış, yok kalpmiş, fikiriymiş.
ya, yakışır mı sana?
Ver bakayım.
Sen koskoca Ahmet'sin ya.
Göstereyim ne olur göstereyim.
Ver bizi yapmışlar bakayım. Bir bakayım ondan ver.
Sen koskoca Ahmet'sin ya.
Ben miyim yine?
Bak.
Ne olmuşum ben burada? Hangi hayvan?
Aynı yapmışlar.
Hangi hayvana ben? Yok, yani değil.
Çevirsene, ben de görebilir miyim?
Hayır, yalama yok bende abi.
Yok, yalama yok.
Bakayım.
Bizde başka bir şey var. Yalama yapmamışlar. Yok yok hocam.
Ertem sen de çıktın orada.
Ertem'i sen ya.
Hocam sen
Bak.
Ertem seni de mi yapmışlar?
bu akşam bir şey söyleyeceğim sana.
Yapma ya.
Sen bu akşam bu ne hakikaten lan?
<laughs> Ya yapma Ertem, gösterme ya.
Ama Sinan dili yok.
Bak bana bak
Ya
Hocam sen,
bana.
Ertem gösterme oğlum ya.
bende dili yok, yalama yok. Bak hocam bak kravatım bile sarı lacivert diye Instagram'a mesajlar geliyor. Hocam bugün Fenerbahçe'yle bir şeyin doğdu.
Daha ötesini söyleyeyim mi arkadaşlar? Bu gece damarlarımı kesseniz buradan sarı fışkırır, buradan lacivert. Yok öyle bir şey. İnandığımı söylüyorum ya. Ben inandığımı söylerim.
Allah Allah.
Ben inan... Şaka ya, bu nasıl, bunlar espri, damar espri.
Şaka gibi ya.
Kravat, ben öyle hiç o işlere girmem.
Bunlar espri ya.
Kravat şeyde takabilirim. Yani bir renk hariç, bir renk hariç siyasi anlamda. O hariç her türlü rengi takarım. Kimi ne ilgilendirir?
Hangi renk hocam? Siyasi renk hangi?
Ya bırak şimdi siyasi anlamda. Onu takarım da ya
Yeşil renk, yeşil renk mi?
Pembe takar mısın hocam?
siyasi anlama yorulur diyor. Efendim?
Pembe takar mısın?
Ya pek takmam herhalde yani.
Çünkü Volkan pembe giydi yani bayağı bir konuşuldu bu hafta.
Aa siyasi, ha sarı kırmızı yeşil takmam diyorsun.
Ya siyasi şey olmasın diye.
Ha.
Hocam Fenerbahçe şampiyon olamazsa ne yapmamı istiyorsun sana?
Bunu bir de. Evet. Ya şimdi bana gayri ahlaki bir şey yapma.
Yok gayri alak olmaz bizde 50
Mesela ne bileyim işte
Bana gayri
yaşında adam
başlama
bir şey
50 gayri alak olur mu öyle şey?
ne bileyim. Efendim.
50 yaşında adamlarız biz, ne alakası var?
Ne?
Burada taraftarın da insanların da mesela seveceği bir şey olsun. Mesela
Ne?
ne bileyim düşünüyorum da ne bileyim.
Ha bir defa Beşiktaş.
Saçlarımızı keselim diyeceğim, saç yok. Yani
Peruk tak. Ben keseyim, sen peruk tak.
sende de yok zaten, ne var ki hocam?
Ne var? Olur mu ya şey?
Diktiriyor hocam, diktirmişsin kafana.
Ne?
15 tane.
Aa, çok ağır laflar.
15 tane saç diktirmiş. 15 tane saç diktirmiş hocam.
Doğru söylüyorsun.
Bana mı diyorsun?
Ama hocam diktirme konusu haklı. Geçmişte.
Dikmedi mi hocam o?
Niye dikmesi?
Saçları ekmedi mi, ekmeme, dikmeme ne?
Ya beyler 1998 yılında bir
Ya fark etmez, dikme değil mi?
Allah Erman'ın
iş yaptım doğru. Bir iş yaptım doğru.
Hocam ortadan ayır onları sen.
İtiraf edecek, kıvıracak halim yok.
Ortadan ayırsın.
kabahati hocam.
Erman Toroğlu'ya gittik.
Beleştepe'ye gitsin.
Ne? Ne?
Ortadan ayır.
Neyi?
Saçları ortadan ayır.
Saçım var, ortadan ayıracağım.
Hayır, peruk takın.
Ya beyler.
Değil. Düşünelim.
Erol Evgin'den özür dile.
Abi şunu kabul edin. Hakikaten şimdi İstanbul dışında yaşayan Beşiktaşlı seyircilere söylüyorum. Milyonlarca. O İnönü Stadında yıllarımız geçti. Oranın her santimetre karesinde terimiz var, teriniz var, kokumuz var. Ama muhteşem bir şey çıkmış ortaya.
Evet.
İnanın bana.
Hakikaten çok güzel ya.
Helal olsun yapanlara.
Ben ki kolay kolay beğenmeyen bir adamdım.
Hocam Fenerbahçeli
Muhteşem bir şey çıkmış ortaya.
Kesin kesin katılıyorum hocam.
taraftarların biraz tepkisi de oldu. Yarın Kasımpaşa maçı var.
Niçin? Niçin?
İşte Rıza Çalımbay'a bir gönderme midir değil midir?
Yani şimdi mi demek istiyorsunuz? Rıza Çalımbay Beşiktaş şampiyon yapmak için Kasımpaşalı oyuncu diyecek ki yatın, kalkın, Beşiktaş'a yenilin. Ne? Rıza'yı tanımıyorum.
Öyle bir şey diyemez, demez hocam. Rıza Hoca'nın olmasına da gerek yok.
Rıza
Kasımpaşalı futbolcular da bunu yapmaz.
Hocam.
karakter olarak tam bir şeydir.
Rıza Hoca da bunu yapmaz.
Ne derler? Dost doğru bir adamdır.
Hocam.
Rıza Çalımbay adamdır
Saçı başı ayrı oynamaz.
Çok
hocam.
Namuslu bir adamdır.
Hocam.
çok düzgün.
Beşiktaş'ın da şanıyla şerefiyle 15 yıl top oynadı Beşiktaş'ta.
Hocam çok dün konuştuk bunları bir çok düzgündür.
Ha.
Rıza'ya böyle bir şeyler.
Düzgün adamdır Rıza ya.
Zaten bunlar olmaz. Bir ikincisi zaten Kasımpaşa'nın başkanı Turgay Ciner ile Fikret Orman'ın arası çok bozuk.
Kankadır.
Çok bozuk, çok bozuk.
Ha bozuk mu? Yapma ya.
Tabii canım, hiç alakası yok.
Çok mu bozuk?
Şimdi bunu, mesela şimdi bak bunlar da dememek lazım.
Çok bozuk.
Niye dememek?
Çok bozuk.
Hocam.
Niye hocam?
Beyler iyi olur, güzel olur,
Herkes biliyor hocam.
Olabilir ama bilgi hocam.
çirkin olur. Ya lafım yok.
Gazetecilik hocam.
İyi, kötü, çirkin şu.
Hocam herkes biliyor ya.
Ya bir dakika ya. Birçok benim arkadaşım var futbol aleminde. Ben onun hatalarını beline beline vuruyorum. Böyle bir şey yok abi. Çıktın mı maça babasını tanımazsın.
Ya hocam kim kime hocam diyebilir ya.
Oyunculardan korkarım.
Şimdi hocam.
Bakın oyunculardan korkarım.
Hocam hangi futbolcuya diyebilirsin ya?
2-3 oyuncudan korkarım.
Hocam.
Yarın için konuşmuyorum.
Yok hocam böyle bir şey ya.
Ne Rıza Çalımbay ne de Aykut Kocaman bu sezon sonunda kendilerinin de hocalık yaptığı takımların şampiyon olmasını istemezler.
Anladın mı?
Hepsi yalan söylüyor.
Doğru. Vallahi doğru.
Ben de katılırım.
Bunu da kimse söylemez.
Bravo Ahmet Çakar.
Ben de katılırım.
Ben Aykut Kocaman olsam ben bu sene Fenerbahçe'nin şampiyon olmasını istemem.
Ben de katılırım. Ben de katılırım.
Çünkü en son
Biraz daha uzağa gideyim.
Ben de katılırım.
şampiyon hocası benim.
Aynen.
Hocam bir
Bu kadar basit.
Aynen öyle.
tık öteye gidiyorum.
En son Ersun Yanal ama.
Bu yöneticiler de dahil, ileride Beşiktaş'tan beklentisi olan yöneticiler de dahil, detayına girmek istemiyorum, yöneticiler de dahil, dışarıda olan Fenerlisi, Galatasaraylısı yaşanmış, onlar da istemezler.
Ha, Ersun Yanal. Tabii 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 tabii. Tabii tabii. Böyledir bu.
Çünkü kötü gitsin biz de gelelim.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Onun için yani Rıza, Aykut falan, yani şimdi haftaya Aykut'la ilgili sosyal medyada çıkacak. Hadi görelim falan filan diye.
E işte onu diyorum.
Onun için burada kesinlikle herkes önündeki abi Aykut derece yapmaya gidiyor.
Tabii canım, herkes kendini düşünür.
Rıza kendi derece yapmaya gidiyor.
Herkes kendini düşünür.
Herkes önündeki. Siz hatta dediniz ki burada o zaman Galatasaray Beşiktaş derbisi yumuşak geçer. Geçmez, göreceksiniz.